Bak bana verdiği pozlara bak. Bana verdiği pozlara bak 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 bak. Bak benim kızımın bana verdiği pozlara bak. Geldiğinde nasıldın? Şimdi nasılsın? Kuzu gibi oldun mu sen? Kuzu gibi oldun mu annem sen? He? Kuzu mu oldun? Sen kuzu mu oldun kızım? Bak bak kuyruğa bak kuyruğa. Nasıl da mutlu, suratın güzelliğine bak. Gülen suratlı oldun sen. Huysuzum gülen surat mı olmuş? Surat mı olmuş? <laughs> Allah'ım, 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 yerim o da yerim, yerim. Ağacını burnunu da yerim. Ağacını burnunu da yerim. Oh, oh. Sen gidiyor musun bugün beni bırakıp? Ha? Neden gidiyorsun beni bırakıp annem bugün? <laughs> Senin o kuyruğunu yerim ben ya. Senin o güzel kuyruğunu yerim. Senin o kuyruğunu yerim. Kuyruğunu yerim. Kuyruğunu yerim. Allah'ım mutluluğa bak ya Rabbim, mutluluğa bak. Oo. Sen nasıl bir şey oldun? Sen nasıl bir şey oldun? Kuzum.